Hepinize selam, ben Bilal. Bugün kurgu yapıp çocuk kandıran YouTuber olan BORALOYU eleştireceğiz. Aga adamın tek yaptığı şey kurgu ve çocuk kandırmak e, diyebilirsiniz. Nasıl üç kişi gözüküyor aynı anda, tek kişi değil mi? Aga adamın iki adet arkadaşı var. Bir, bir tanesi zaten kendisi. Diğer iki arkadaşı da Alp ve El Patron adlı iki kişi. Kostümünü değiştiriyor. E, çocuklar var oğlum yana. Çocuğa para ve kurgu yaptığını söylemesin diyor. Veya onun kardeşi. Ve her meydan okuma videosunda o çocuğun sesi ve aynı jüri var. Jüriye de para veriyor. Adamın bir tek iyi yaptırdığı şey edit aga. Adam editi bile arkadaşına yaptırıyor ve yaptırıyor. Ve bazı videolarında kanka Ramazan aydınlat buraları diyor. Ve ona kurgu yaptığı için değil, edit yaptığı için para veriyordu diye düşünüyorum. Ama Ramazan abinin hakkını yemeyelim. İyi edit yapıyor. Ramazan abi kendi edit kanalını açsa bayağı iyi bir kanal. E nasıl Codman sunucusu ve Giant Alex sunucusu birbirine girdi? Aga Giant Alex de Codman de yalan. E dünyalar nasıl birbirine girdi? Aga dünyaların birleşmiş olması imkansız. Niye mi? Çünkü oyunun yapımcısı Mojang on iki yıldır uğraşıyor. Bu tarz bug'lar ve farklı şeyler, farklı bir bug'lar olması diye. Dünyalar Codman server ile Giant Alex server'ı aynı. Zaten kurgu olduğu da çok basit. Şimdi gelirsek short videolarına. Aga bir örnek söyleyeyim size. Mesela bir short videosunda arkadaşı diyor ki kanka havuza atla, üç bin havuza atlarsan bu üç bin Y T L'yi kazanmak mı istiyorsun yoksa iki milyon abone olmak mı diyor. Bu atlaşırız da atlıyor. Hemen küçük çocuklarda şöyle bir duygu oluşuyor. Ondan sonra kesin şöyle oluyordu. Oha parayı değil bizi seçti. Sen bir sigmasın Burak abi. Seni Epes Patos'tan daha çok seviyorum. Sen en sevdiğim YouTuber'sın. Seni seviyorum. Ondan sonra ne alıyor? Gelsin like'lar, gelsin aboneler. Ama nereden? Nelerden? Tabii de veletlerden. Şimdi bir tane daha örnek vereyim. Mesela diyor ki potaya ateş edeceğim. Abone olman lazım lütfen. Abone olmuyorum lan. Hayırdır amına koyayım, zorunlu muyum? <laughs> Diyor. Ondan sonra topu arkasındaki potaya atıyor. Potadan potaya atacakmış gibi yapıyor. Potanın ucundan diğer potaya atacakmış gibi yapıyor. Ama aslında arkasındaki potaya atıyor.
Neyse. Bugünlük videomuz bu kadardı. Ben daha çok kurgu kandırmak kaldıramayacağım. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye. Abone olup bildirimleri açarsan, yorum yaparsan yorumunu kalpleyeceğim. Like atarsan diğer videolarımı görebilirsin abone olursan. Neyse. Kendine çok iyi, çok ama çok iyi bak. Gülmeyi unutma. Hoşça kal. Bay bay.